Sallama işlemini arkadaşlar board'umuzu bıraktık. Bıraktıktan sonra bakın mesafemi tutuyorum. Entegrenin tam orta kısmına tutmam lazım. Bakın entegrenin tam orta kısmına tuttuktan sonra bakın şuradaki parçaların kaynadığını göreceksiniz arkadaşlar. Bakın. Kaynadığını gördükten sonra şu orta kısmından gördünüz mü? Entegrenin sallandığını gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Bu işleme biz entegre sallama işlemi diyoruz. Yani entegre altında çatlak varsa veya cihaz soğuk lehime düşmüşse bu şekilde salladığımızda cihaz kendine gelir. Lakin kendine gelir ama sağlıklı bir durum mudur? Değil. Ne yapmamız lazım? Entegreyi normalde söküp altını temizleyip yeniden kalıplayıp yerine takmamız lazım. Sağlıklı bir işlem olabilmesi için.